Kapıyı kilitleme. Ağrın falan tutarsa kapıyı yumruklatma bana. Rahatsız mı oldun?
Yok. Ben.
Otele gelmedin. Sen bizim mahremimizdesin. Biz tedirgin oluyor muyuz?
Ağrınız mı var sizin?
O yaptığın iğneden yap yine. Kuvvetli olandan.
Keşke öncekini de yapmasaydık. Ayakta kaldığınız her saniye zarar. İnsanlığa zarar.
Efendim?
Yok bir şey. Kollarınızı sıyırın. Yine sızıntı olmuş.
Kalsın. Kan iyidir. Tutkal yapar.
Önce tüp kan alacağım. Sabah karaciğer değerlerinize bakmak için gidecekler. İğnenizi sonra yaparım size.
Sen.
Anlamadım.
Siz değil sen de.
Böyle iyi.
Sana iyi. Gördün işte. Bizim buralarda hayat bir kurşun boyu kadar. Siniz, sunuz. Her kelimede üç harflik vaktimi yiyorsun. Burada olduğundan birilerinin haberi var mı? Ailen?
Uzakta olduklarını öğrenmişsinizdir. Bastırın.
Merak mı ettin?
Bu evde bir şey merak etmek için bayağı cesur olmak lazım.
Biri bir şey mi yaptı? Korkuttuk mu seni?
Otele gelmedim. Sizin mahreminizdeyim. Siz benden tedirgin olmuyorsanız. Kartal Bey şu an müsait değil.
Bana hep müsait.
Çıkabilirsin.
İçeri girebilir miyim?
Ne yapıyorsun sen burada?
Bana öğretir misin diye soracaktım.
Vaktim yok şimdi. Sonra.
Kimin o künye?
Hatıra.
Kimden?
Babamdan. Hadi odana git artık.
Nerede babam? Hapiste mi? Benimki hapisteydi. Benim de hatıram var. Hapisten mektup. Aslında babam yazmadı. Annem yazdı. Babamdan gibi. Çünkü onun yazısı gibi yazısı. Ama ben yine de seviyorum. Çünkü babam şimdi sinirli. Ama siniri geçince bana mektuptaki gibi şeyler söyleyecek. Sen niye sevmiyorsun beni? Ben sana ne yaptım ki?
Bir şey yapmadın.
Ama sevmiyorsun.
Benim işim seninle ilgilenmek değil.
Ben de seni sevmiyorum artık.
Sevme. Sevme daha iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.